Acı hissi içimizde bir enerji sıkışması yaratır. Bu enerjiyi nazikçe serbest bırakmak ve kalbini yeniden açmak için eski Mısır'da ametist taşı kullanılırdı. Ametist duygusal yaraları hafifletir, kalbi sakinleştirir ve zihni berraklaştırır. Şimdi kısa bir pratik yapalım, niyetin ve taşın şifası bir araya gelsin. Ametist taşını avucuna al ve kalbine yaklaştır. Derin bir nefes al, nefes verirken kalbini saran mor ışığın her kırık parçayı dönüştürdüğünü hayal et. Ve tekrarla. Geçmişi serbest bırakıyorum, kalbim sevgiye açık. Her nefesle huzur ve güven bana akıyor. Kalbinde bu sözleri hisset. Sadece bir dakika. Ama kalbinde hafifleme ve enerji akışında değişimi hemen hissedeceksin. Pratiği denediysen yorumlara mor bir kalp bırak, enerjini uyumla. Daha fazla detay için uzun videoya mutlaka göz at.